Herkese merhaba. Türk Hava Yolları bakacağım. Türk Hava Yolları'na bakalım. Artık bugün, yani bir iki günden beri ki biz Türk Hava Yolları'nı uzun bir zamandır çekiyoruz ama ilgi azdı. Artık şimdi Türk Hava Yolları'na ilgi arttı. Hemen bir dip zirveden bakayım Türk Hava Yolları ne durumda, önce bir onu görelim. Bakın Türk Hava Yolları iki bin yirmi dibinde yedi yetmiş birden alan biri için şu an yüzde doksan iki karlı olduğu bir noktada. iki bin yirmi zirvesinden düşük ama bakın iki bin yirmideki zirvesinden aşağıda görünüyor. iki bin yirmi bir dibinden yukarıda ve bugün iki bin yirmi bir zirvesine ulaşmış bakın. Yani yüzde sıfır dediği bugün iki bin yirmi birin zirvesini yaşıyor Türk Hava Yolları. Yani buradan şunu çıkartabilirsiniz. Yani burayı çok fazla yorumlamıyorum çünkü abonelerle webinar yapacağız. Orada daha uzun konuşacağım ama yani bir hisse dibine ne kadar yakınsa o kadar ucuzdur diye bir başlangıç fikri yaratabilirsiniz. Kısaca böyle söyleyeyim. Çok detayına girmeyeyim. Tekrar söyleyeyim. E, webinarda bunu uzun konuşacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Daha uzun anlatacağım bunları size. E, şu an için yani iki bin yirmi dibinden primli görünse de bakın iki bin yirmi zirvesinden de düşük. E, dolayısıyla Türk Hava Yolları'nda haber kaynaklı da tabii ki birçok şey var. Buradan bakılabilir. Radar analizine bir bakalım. Radar analizi şu an hareketli ortalamalar. Yukarıda gördüğünüz hareketli ortalamalar. Yani şurada E M A yirmi var, E M A elli, E M A iki yüz var gördüğünüz gibi. Beyaz olan da fiyat. Şu anki kapanış hareketli ortalamaların üzerinde. Daha önce bakın yaklaştığı bölümler var. Ee, ve bu bölümlerde bakın tarama listelerine girmiş. Yani şu an burada tarama listelerine girdiği dönemler var ki uzun bir zaman işte mesela bir Aralık, on bir Aralık bu süreçlerde gittikçe yükselmeye başlamış. Biz hemen grafiğe gelelim. Türk Hava Yolları'nda ne oluyor bir bakalım. Ee, paneli kullanan arkadaşlar her türlü sorunuzu e, mutlaka mail adresinden yazıp gönderin bize. Ee, bakın burada bir yeşil ok var. Bu ok işaretini gördüğünüzde bugün günlük listeye girmiş demektir bu. Tarama listesine girmiştir. Tarama listesi ne demek onu da göstereyim. H G V Trade'in sayfasına geldiğinizde panel kısmına tıkladığınızda günlük tarama listesi, haftalık ve orta vadeli listeler var. Bunlar hesaplama listeleri. Günlük listeye tıkladık. Ayın ikisine bastık. Bakın şurada hemen Türk Hava Yolları diye yaratayım.
Evet, Türk Hava Yolları bakın bugün taramaya girmiş. Strateji birde. Ve burada da sizin kullanacağınız destek dirençler var. Yani bu destek dirençleri burada da görebilirsiniz. Burada e, destek direnç kısımlarını buraya yine yansıtabilirsiniz. Mesela liste durumu var. Liste durumuna bastığınızda otomatik olarak size stratejisi çıkıyor. Bakın ne demiştik? G S bir demiştik. Burada G S bir var. G S birde çıkmış. Ondan sonra e, direnci on beş kırk bir diye göstermiş. Hemen bakalım, on beş kırk bir direnci görünüyor. Ve aşağıda destek noktası da on üç altmış sekiz görünüyor. Burada yazdığı gibi. İsterseniz buradan da inceleyebilirsiniz bütün listenizi. İsterseniz grafikten de bakabilirsiniz. Buradaki yeşil çubuğu gördüğünüzde bilin ki o gün günlük taramaya girmiştir arkadaşlar. Şimdilik bunu kaldıralım. Şimdi şeyi de kaldıralım. Liste durumunu da kaldıralım. Şimdi şuradan hemen ayarları on altıya çekelim ve fiyatı kaldıralım. Türk Hava Yolları bugün çok iyi bir yükseliş yaptı. Yani uzun bir zamandan beri şöyle baktığınızda uzun bir zamandan beri belki e, yani yapmadığı bir yükselişi yapıyor. Yakın zamanda şöyle baktığınızda, hatta şöyle çizim yapmayı sevenler için söyleyeyim. Şöyle bakarsanız burada burayı bir kırdı zaten. Şimdi burayı da kırdığına göre artık buradan sonra gider diye yorumlayan arkadaşlar var. Biz öyle bakmıyoruz. Yanlış demiyorum bu arada ona tabii ki. Bizim baktığımız yöntem neydi arkadaşlar? Biz kanal stratejisiyle bakıyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, önce ne yapalım? Uzun vadeli bakalım. Evet. Uzun vadeli bakalım. Açtık uzun vadeyi. Uzun vade hesaplamasında Türk Hava Yolları nasıl görünüyor? Şimdi uzun vadeli hesaplamasında karar bölgesini zaten, bakın karar bölgesini zaten şurada kırmıştı. Karar bölgesi on iki doksan birdi. Burayı kırdıktan sonra bakın şuralarda destek alıyor. Yani uzun bir zaman buralarda oyalanıyor zaten. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hep sıkıntı yaşadığımız yer burasıydı. Burayı kırmayı başardı. Şimdi burayı kırdıktan sonra uzun vadeli hesaplamasında önündeki ilk direnç neresi olacak? on beş altmış üç olacak. Yani bizim için on beş altmış üç uzun vadeli hesaplamadaki ilk direnç. Peki buraya gider mi? Ne diyoruz hep? Ya şu göstergeleri bir açın. H G V Trade Lazer'e de bakın. Trendin gücüne bir bakın mutlaka. Açıyorum. Evet. Trend bize zaten dünkü videoda da göstermiştik. Trend zaten ne zaman yukarı yönlü güçlenme işareti verdi? Bakın buradaki mum da bir güçlenme işareti zaten vermişti. Güçleniyor demişti.
Buradan itibaren yukarı kadar gitmiş. Yani on dört seksen bire kadar gitmiş. Yani sen bunu izleyip bunu takip edip mesela burada trend değişimi gördün. Burada karar bölgesini kırdığını gördün. Buradan sonra eğer ki hala sistemle alakalı şüphen varsa orada senin biraz e, ne yapman lazım? Kendini zorlaman lazım. Biraz daha ciddi okumalar yapman lazım. Grafik okumalar yapman lazım. Sistem sana bazı şeyleri zaten söylemiş oluyor daha önceden. Ama burada tabii ki değerlendirirken unutmayın destekler ve dirençlere bakmak gerekiyor. Biz nasıl izleyeceğiz? Böyle izleyeceğiz. Hesaplamalarla izleyeceğiz. Şimdi uzun vadeli destek direnci bu. Kaldıralım uzun vadeyi, orta vadeye getirelim. Orta vadeye geldiğimizde açıyorum şunu şöyle. Dünkü geçiş bölgesi vardı önümüzde. Geçiş bölgesini de e, kırsın istiyorduk. Yukarı doğru geçsin istiyorduk. E, geçmiş mi bakalım. Geçiş bölgemiz on dört yirmi yedi bölgesi. on dört yirmi yedi bölgesinden itibaren ne diyorum ben hep? Geçiş bölgesinin hemen bir üstünü veya bir altını hangisi varsa onu alın. İkisi varsa ikisini alın. Burayı kanal yapın. Ve geçiş bölgesinin bakın üst bandını da kırdı. Geçiş bölgesinin üstündeki de, direnci de kırdı. Desteğe dönüştü. on dört elli dokuz. Zaten geçiş bölgesi dünkü videoda görmüşsünüzdür belki. Geçiş bölgesinin şu altında bir çizgi çıkıyordu dün. İkisini birlikte alıp kanal olarak değerlendirmelisiniz diyorum ben hep. Ve şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Burası bizim için merkez bölgesi. Yani buralarda gezinsin istiyoruz ve önemli olan bir şey geçiş bölgesinin şu üst bandını kırsın istiyoruz. Kırdı mı? Kırdı. Şu an Türk Hava Yolları'nda buradan sonraki süreç çıkacak mı sorusu değil. Buradan sonraki süreç tam da burada çizdiğimiz kanalın üzerinde kalacak mı? Yani bu kanalın içerisine gelebilir mi? Gelebilir, sıkıntı yok. Ama bu kanalın üzerinde kalması gerekiyor. Trendimiz hala yukarı yönlü bir direnç güç gösterse de biz ne diyoruz? Şimdi bu yükselişin bir de orada dinlenmesi olursa nerede dinlenmeli? on dört yirmi yedinin altına gelmemeli. on dört yirmi yedi bizim için ana sınır değildir ama yani oraya kadar aşağı sarkmasını istemiyoruz Türk, Türk Hava Yolları'nın. Evet, şu anki görüntüde on dört doksan dokuzu on beşi e, zorlamaya çalışıyor. Yarın tekrar bunu yukarı yönlü kırmaya çalışacak mı? Yarın göreceğiz. Beğeni ve yorum sayısına göre tekrardan çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar.